Devrimci İşçi Partisi adına siz metal işçilerini geçmişte Kavellerden, on beş on altı Haziranlardan gelip bugünlerde MESS grevlerinde, Schneider'de, Bekaert'te sınıf mücadelesinin en önünde olan öncü metal işçilerini selamlıyoruz ama bu sektörde, metal sektöründe biliyoruz ki erkek egemen bir sektördür. Bahsettiğim bütün bu mücadelelerde de böyle bir sektörde olmalarına rağmen yer alan ve en önde olan emekçi kadınlara özellikle selamımızı iletmek istiyoruz. Değerli dostlar, öncelikle ben Filistin'den bahsetmek istiyorum. Biz şu anda burada bu toplantıyı yaparken İsrail Siyonizminin etnik arındırmacı, soykırımcı saldırısı devam ediyor. Binlerce insan her gün e, Siyonist e, işgalin e, bombalamaların arkası altında can veriyor. Arkasında da bütün bir emperyalist dünya var. Biz bu mücadelede Filistin halkının yanındayız. Bu salonda olan herkes şunu çok iyi bilir ki bazı kavga vardır, orada orta yol yoktur. Bazı kavga vardır, orada şundan ya da bundan olmak, ikisinin ortasını bulmak diye bir şey yoktur. Sınıf kavgası böyle bir kavgadır. Ya işçi sınıfından yanasındır ya patronların yanında. Filistin davası da böyle bir davadır. Ya Filistin'in yanındasındır, ya insanlık davasının yanındasındır, ya da Siyonizme ve emperyalizme karşı insanlık düşmanlarına karşısındır. Her insanlık davası gibi Filistin davası da işçi sınıfının davasıdır ve işçi sınıfı da Filistin halkının yanında olacaktır. Bunun için değerli dostlar, ben hem partim adına hem Filistin dostları, emperyalizme ve Siyonizme karşı Filistin dostları platformu adına sizleri de İsrail Siyonizmine karşı boykot mücadelesini yükseltmeye çağırıyorum. Ama burada şunu ifade etmek isterim. Tabii ki tüketim e, mallarının boykotu, bu İsrail Siyonizmine destek olan şirketlerin e, protesto edilmesi, bunların hepsi çok anlamlı. Bunları daha da kuvvetli yapmalıyız. Ama şunu bilmemiz lazım. Biz şöyle bir ülkede yaşıyoruz dostlar. Filistin'in sözle yanında olan ama eylemiyle her gün İsrail'e hizmet eden bir iktidarın altında yaşıyoruz. Bizler bu insanlık suçuna karşı eğer bir şey yapmak istiyorsak mutlaka ve mutlaka İsrail'e kalkan olan Kürecik üssünün kapatılmasını, İncirlik üssünün, Amerikan emperyalizminin tüm bölgeye gözdağı verdiği ve İsrail arkasında durduğu İncirlik üssünü kapatmak için mücadele etmemiz lazım. Türkiye'nin, Erdoğan bir zaman one minute demişti, bir dakika demişti ya, bir saniye bile durdurmadılar. dokuz milyar dolarlık ticaret hacmi var İsrail'le. Her gün limanlardan gemiler kalkıyor soykırıma, mal taşımaya. Bunu durdurmak işçi sınıfının görevidir. Bunu durduracak güç işçi sınıfındadır. Evet, bizler limanlarda o gemileri protesto ediyoruz. Yüklenmemesini istiyoruz. Örneklerimiz var. Belçika limanlarında, İtalya limanlarında işçiler reddettiler soykırıma mal taşımayı. İşçi sınıfımız, uluslararası işçi sınıfımız onurudur. Ama şu bir gerçek, biz bir slogan atıyoruz arkadaşlar. Yaşasın onurlu mücadelemiz, aynı şekilde yaşasın örgütlü mücadelemiz diye atıyoruz, değil mi? Bu iki slogan özdeştir arkadaşlar. Belçika'daki işçiler, İtalya'daki işçilerin, işçiler burada bizden daha fazla canları, işleri acıyor olabilir mi? Değil. Tabii ki bizim de buradaki iş sınıfında canı onlar kadar yanıyor, içimiz onlar kadar öfkeyle doluyor. Ama bu limanlarda her gün o gemiler kalkıyor. Çünkü Türkiye'nin limanlarında işçi sınıfı örgütsüz. Örgütsüz olduğumuz zaman, örgütsüz yaşadığımız zaman onurlu yaşamak da mümkün değildir. Onurlu yaşamanın yolu örgütlü mücadeleden geçer ve bu mücadelenin öncüsü olan bir sendikanın kongresinde olmak bizim için bu yüzden umuttur ve güçtür. Değerli arkadaşlar, ben bir de şu noktaya e, temas etmek istiyorum. Son e, günlerde son derece tartışmalar, böyle bir e, şey var, bir gündem var. İşte bir Fatih Terim fonundan bahsediliyor biliyorsunuz. E, işte paralarını kaptırmış şeyler falan. İşte işin magazin tarafında falan değiliz. E, herkes bu konuda bir şeyler söylüyor ama bu işin arkasında hepimizi ilgilendiren merkezinde olduğumuz bir rezillik, bir e, felaket durum var.
Levent Bey, toparlar mısınız?
Tabii o da şu. Bakın diyorlar ki bunlar ne kadar, e, bu kadar getiriyi nereden e, düşündüler? Yüzde elliler, yüzde beş yüzler, yüzde iki binler, bu getiriler nerede var? Arkadaşlar bu getiriler bu ülkede oldu. Hatırlayın, hepinizi yirmi Aralık iki bin yirmi bire götüreyim. Tayyip Erdoğan'ın kur korumalı mevduatı açıkladığı zaman on sekiz liraya çıktı dolar, saatler içerisinde on iki liraya düştü. on sekiz liradan satıp on iki liradan aldığınızda yüzde on sekiz bin kâr yapıyordunuz o günlerde. O günlerde işçi sınıfı çarşıya pazara gittiğinde dolar her fırladığında yangın yerinde karşı karşıya kalıyordu. Ee, ay, ayçiçek yağını e, iki katını üç katını alıyordu. Tuvalet kağıdını iki yüz liraya üç yüz liraya aldığımız noktalara geliyordu. O zaman diyordu ki dolar satmayan haindir, dolar alan haindir diyen Erdoğan, bak onların adam, adamları o gün dolarlarını ikiye üçe katlamaya çalışıyormuş ve öğreniyoruz ki bu futbolcular gitmiş Tayyip Erdoğan'a şikayet etmişler bunları. Tayyip Erdoğan da aramış bankayı ya da aratmış Süleyman Soylu, öyle diyor, daha e, yalanlanmadı bu. Diyor ki çocukların işini çözün. Ne güzel sınıf dayanışması değil mi? Erdoğan dolar milyoneri çocukların işini çözdürmeye çalışıyor. Ama biz sadece bunu görmedik. Biz patronların da Tayyip Erdoğan'a arayıp bizim işimizi çözün dediğini, bir gece yarısı, bir gece yarıları o grevlerimizin nasıl yasaklandığını da gördük. İşte biz karşımızda böyle bir sermaye iktidarıyla karşı karşıyayız ama o sabahlarda işçi sınıfının o grev yasağı kararlarını yırttığını da gördük. Bekaert'ten, Schneider'den o grev kararını yırtan işçilere selam olsun. Son olarak, son olarak şunu söylüyorum. Bugün önümüzde iki tane masa var. İşçi sınıfının gözünü diktiği iki masa var. Ne olacak diye çok bekleniyor. Birinci masa asgari ücret masası. O masadan hiçbir şey beklemeyin. Açlık ücreti çıkacak. Yıllardır açlık ücretine endekslenmiş. Orada komisyonu hatırlayın nasıl çıksın? Beş tane patron temsilcisi, hükümet, beş tane patron hükümetinin temsilcisi, beş tane de patron yalakası sarı sendikanın temsilcisi. Oradan açlık ücretinden başka ne çıkacak? Orada hiçbir şey beklemeyelim. Yüzümüzü oradan çevirelim. İkinci masa, MESS masası. MESS masasında biz varız. MESS masasında metal işçileri var. Orada metal işçileri biraz önce söylediğim iradeyi ortaya koyduğu zaman işte açlık ücretinin karşısında işçi sınıfının kıracağı zincirlerin e, işaretini verecek masa orası olacak. O masaya şu anda e, tartışmalar devam ediyor. Oraya oturanlar, bu metal işçileri o masaya öyle bir güçlü vurmalı ki, o masaya yumruğunu işçi sınıfı öyle bir güçlü vurmalı ki çıkan sesle bütün Türkiye işçi sınıfı gözünü oraya çevirmeli. Çünkü örgütlüysek açlık sınırını aşarız. Örgütlüysek onurlu oluruz. Örgütsüzsek açlık sınırına mahkumuz.
Ve o masaya yumruğu vurduğumuzda sadece işçi sınıfı değil, küçük esnafın çiftçisi de oraya bakmalı. İşçi sınıfı bu toplumu bu cendereden çıkartmak için metal işçilerin önderliğinde görevi üstlenmeli. Ve arkadaşlar, direnişse direniş, grevse grev, işgalse işgal, bu düzeni değiştirecek adımlar o masadan atılmalı ve dün D G B'yi ezdi sıra mesle diğer metal işçileri, yarın yine MESS'i ezmek için alanlara çıktığında hepimiz bütün bir emekçi halk olarak sizlerin etrafında kenetlenmeliyiz ve kenetleneceğiz.
Teşekkür ediyoruz.
Bu düşüncelerle hepinizi selamlıyorum. Yaşasın iş, aş, hürriyet, yaşasın bu mücadelemiz için işgal, grev, direniş.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.